İletişim kurmadığınız bu dönemde o ne yapıyor, ne hissediyor, neler düşünüyor ve neler söylemek istiyor? Bakalım. Şimdi iletişim kurmadığınız bu dönemde o ciddi anlamda kabuğuna çekilmiş olarak görünüyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ya biz ayrıyız ya da uzağız, kesin gününü gün ediyor, keyif yapıyor falan. Hiç öyle bir hal içerisinde değil, tamamen yalnız olarak göründü. Hiç kimse yok etrafında. Yani hiçbir karşı cins de etrafında yok görünüyor ve tamamıyla kendisine vakit ayırdığı görünüyor ama bu vakti de böyle keyif ayırdığı da değil de biraz daha böyle sanki melankolik bir hal içerisinde gibi göründü kendisi. Böyle bu melankolik halin hemen ardından bir karar verecek kendisi. Yeni bir karar verecek. Bu karar ikinize dair olacak görünüyor. Ancak karar beni korkutmadı açıkçası. Olumsuz da hissettirmedi. Biraz daha sadece zamana ihtiyacım var diyor. Bu zaman hani bazılarınızda 3 hafta kadar uzayabilir ama genellikle 3 haftadan önce bir süreçte bu karar çıkacak görünüyor. Ve bu kararla birlikte size şunu söyleyecek. Bak aslında seni seviyorum, sana karşı duygum da çok yoğun, seninle birlikte olmak istiyorum. Hadi gel bu durumlarımızı çözelim diyecek. Ama lütfen siz de gerçekten ne karar verecek olduğunuza, nasıl davranacak olduğunuza çok fazla dikkat edin. Geçmişteki biliyorsunuz adımlarınız, tavırlarınız, davranışlarınız pek de bir işe yaramadı. Çünkü siz bu konuşmayı muhtemelen geçmişte de yapmış olarak görünüyorsunuz. Ama burada kişinin niyeti daha temiz, daha berrak, daha hani anlaşılır gibi de görünüyor. Sen beni anla, ben de seni anlayacağım diyor. Yani biraz empati kurmanız gerektiğini de düşündüğünü ifade ediyor. Dileyen alıp kabul edebilir aşkla.